Bugün bu videoda aşırı uzun tırnaklarla yirmi dört saat geçireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi tırnaklarımız böyle.
Bundan sonra bana Musiş diyebilirsiniz.
Nasıl?
<laughs> Çok iyi. İlk aklına bu mu geldi gerçekten?
Ee, şöyle nasıl gözüküyor?
Oğlum ben tuvalete nasıl gideceğiz onu düşünüyorum. <laughs>
Her şeyi yapacağız. Oyun oynayacağız, yemek yiyeceğiz, ondan sonra eğleneceğiz, gezeceğiz.
Tamam ben şey yapayım.
Heh.
Sıçtım ya, götümü nasıl temizleyeceğim?
Onu da bakacağız. Arkadaşlar kimse...
Bu videoda delikanlılığımızı, erkekliğimizi sorgulamasın.
Babalar sözünü tutar.
Oğlum bir dakika lan, ne oluyor?
Musa dur. Dur pembe götlü olma.
Ayarlarım. Dur ayarlarım, dur ayarlarım. Hey babam izleyecek bu videoyu.
Bu şey değil mi? Elini göstersene bir. Babasıyla iyi anlaşan erkek.
Evet.
<laughs> Bir şey diyeyim, basketbol oynayalım mı bu ellerle?
Bence de oynayalım, bir deneyelim.
Gel, hadi gel. <laughs> Gel deneyelim.
Erkek erkeğe bir basketbol oynayacağız. Bir şey söyleyeceğim. Hiç aranızda bir fark yok biliyor musun? Top top. <laughs> Ben aşko dikkat et tırnağım kırılmasın. Hadi gidelim aşkolar.
Gel, hadi gel.
Abi yürüyüşüm değişti. Arkadaşlar sizlere bir Alizade klip şovu yapayım mı?
Bizim mahalledeki herkes şu an basketbol sahasının içinde.
Olabilir.
Bütün mahalleye. <laughs> Utanıyorum.
Sıkıntı yok. Tırnaklar gözükmediği sürece hiçbir sıkıntı yok.
Şöyle arkanıza bağlı. <laughs> Ver basketbol topunu. Herkesin üç atış hakkı var. Yenilenin tırnakları kesilir.
Yapma sakın.
<laughs> Tamam mı?
<laughs> Bence kazanana protez tırnak hediye edelim.
Herkesin...
Bence bu videodan sonra
Musa yapma bak, bu videoyu izledikten sonra utanacaksın kendinden.
ben size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın ne olur dalgasına takılın. Yoksa ben bu psikolojiden çıkamam.
Bu arada M iki Family kızları. Bizim ojelerimizi yorumlasanıza nasıl?
Yorum puanlayın.
En çok kime yakışmış?
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Bak şey yorumları gelecek. Abi erkek adamsınız, tırnak takalarım. Oğlum dalgasına lan. Ciddiye alma oğlum. Eğlen geç. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Ben kazandım.
İlk ben. İlk ben. Tamam ilk ben, hadi gel.
Tamam sonunu ben atıyorum. Topu nasıl alacaksın?
Böyle. Oğlum tırnaklarım kırılacakmış gibi hissediyorum ha. Oğlum tırnaklarımı çarpıyor, tırnaklarım kopacak gibi hissediyorum.
Herkes bu videoda kendi tekniğini konuşturuyor.
Tamam. Oğlum bir şey diyeyim mi? Böyle bir atış yok ya.
Son hakkın kaldı.
Atamadım. Çok zor, çok zor. Hadi hadi at.
Ahmet.
Oo, ulan oğlum kafamıza geldi.
Bu arkadaşımız birazcık sert top atıyor. Oy attı.
Oo! Ne diyorsun?
Helal olsun.
Ben bir hakkım daha var.
Bunu atarsam bu videoya tamı tamına elli bin like geliyor.
Heh, Ahmet'in attığı yer geldi.
Ahmet üç. Ahmet üçte bir yaptı. <laughs> Şimdi sıra bende. Arkadaşlar şov yapmak istemiyorum ama bana tırnak mırnak fark etmez.
Hadi bakayım. Musa tırnağı, tırnağı acıdı.
Tırnaklarım acıdı ya.
<laughs> Aa, gitti.
Hadi be. Atacağım Ahmet bunu.
Geç.
Hazır mıyız? Ya hadi be.
Ulan niye bu kadar hızlı davrandın?
Ahmet sen kazandın.
Aa!
Benim de tırnağım işte o kadar acıdı. Benim de çok acıdı.
Çok kötü. Aa! Sanki tırnağım yerinden kalkacakmış gibi.
Evet evet benim de benim de bu baş parmağıma geldi. Ablamın tırnağı acımış arkadaşlar. Üzülün lütfen.
Bu vurdu tırnağıma.
Uf cız cız. Sakın ablama dokunma. Sakın ablama dokunma. Ablam atacak, basket atacak. İşte benim ablam.
Azıcıya boğatanım.
Sen bir starsın bebeğim.
Oğlum mahalle bizi izliyor. Başlayacağım, hadi yürü ya.
<laughs> Peki ben buradan basket atarsam ne veriyorsunuz? He?
<laughs> Oy.
Aa, denk gelseydi bu arada girmişti.
Hadi canım.
Ben de bir tane atacağım şuraya doğru.
Hadi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Parmaklarımın var ya şuralarını kullanmıyorum ha. Hep şu ortasını kullanıyorum. Buraya çarpınca aşırı felaket acıyor. At.
Oy.
Oy, ne diyorsun?
Ahmet sen bir şey söyleyeyim mi? Sen bu tırnaklarla daha iyi basket oynuyorsun. Tamam, son bir kez şöyle atıyorum, gidiyoruz.
Ama abi sen bir şey mi? Atan tırnağım çok fena acıdı ha.
Oo! <laughs> İşte bu.
Abi ben atarken niye böyle heyecanlanmadım?
Bu tırnaklarla ilk aktivitemizi yaptık. Şimdi yemek yemeye geçelim.
Hadi.
Bakalım yemek nasıl yiyeceğiz. Hadi geç.
Aşkolar hazır mısınız yarışmaya?
Ya Musa yeter artık, şu dili bırak. Nonni dilini bırak ya.
Ama arkadaşlar hepsi şu tırnaklar yüzünden. <laughs> Gerçek.
Ve dişil enerji geliyor değil mi?
Aynen, dişil enerji yükleniyor. Şimdi bu ekip, yani bu kızlar, bu gacılar <laughs> yarışacak.
Yapma, kendimi kötü hissediyorum deme şunu.
Aynen.
Yarışmayı anlatıyorum hazırsanız.
Heh.
Yarışmamız dört etaptan oluşuyor. İçeceğimizi tırnaklarımızla açmaya çalışacağız. Sınırlama olsun mu?
Sadece ellerinle.
Sadece elinle açabiliyorsun.
Tamam.
Sonra bu görmüş olduğunuz Danone'yi de yiyeceğiz.
Tamam.
Sonra yemek, sonra da çekirdek çıtlama etabımız var.
Kaç tane çitleyeceğiz peki?
üç tane çıtlayacağız. En az.
Tamam. Üç tane. Tamam.
En az üç tane. üç, iki, tamam başladı.
Başlayalım mı? Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu çok çok korkutucu.
Bak bak tırnağım kırılıyor. Açtım.
Sakin ol, hepsi bitmenize gerek yok. İki yudum alsanız da yeter. Lan nasıl açtınız? Şuraya bak, tırnağımı şuraya takıyorum, tamam mı bak? Böyle ama tırnağım acıyor yukarı doğru bastırdıkça. Aa! Aa elim!
Hayatım tırnağına bir şey mi oldu? <laughs> Var öyle tip konuşuyor.
Açtım.
Ahmet ağzını gördüm. Bak bak bunu böyle tutacağım bak. Araya sıkıştıracağım bak. <laughs> Anam.
Nimet, nimet. Aa tırnağımı kırdım.
Valla.
Tırnağım kırıldı.
<laughs>
Musa bu arada bir şey diyeceğim. Ufak bir hile karıştırdım, haberiniz olsun.
O da yaptı.
Şimdi ben bu kaşı nasıl alacağım? Heh, aldım.
Bu ne oğlum? Eziyet lan bu.
Bak bak şimdi iyi izleyin, bak bak iyi izleyin, bak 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 iyi izleyin.
Tamam abim, cansın abim.
Nasıl tutuyorum kaşığı bak, kaşığı böyle tutuyorum kepçe gibi.
Ödül ne? Mini etek.
Instagram takip.
Instagram takip değil, mini etek. Bence uyar bu tırnakların altına.
Bak bunu direkt saplayacağım, bak iyi izle. Şöyle tuttum tamam mı bunu? Ama bunu ağzıma nasıl sokacağım?
At yakala. At yakala.
Olmuyor Musa, olmuyor.
Ahmet bu arada son etaba geçti.
Ahmet çekirdek bile tutuyor ya.
<laughs> Ahmet niye oğlum şey böyle zevk alırmış gibi yapıyor? Kırıyor çekirdeği böyle yapıyor.
Arkadaşlar eğer zayıflamak istiyorsanız şu tırnakları takın, tamam mı? İnsan yoruluyor zaten şu yemeği yerken.
Aman şekerim. Ne olacak ki?
Stop it.
Kral ben yendim, ne oluyor şimdi benim hakkım?
Hiçbir şey. Karnım doydu işte. Ne istiyorsun?
Ya abi ayıptır ya.
Abi ayıptır o bey.
Gerçek yani.
Adana'da böyle dolaşsak ne yaparlar?
Oğlum erkekliğiniz biter lan.
<laughs> Bu.
İzmir'de olduğunu düşün.
Ben bir kadınım abi. Özgürüz ayol. Ya yeter, bu yemek etabını geçecek ya, şu çekirdek beni çileden çıkardı. Ufak bir yarışma oynayalım mı böyle? Güzel oyun oynayalım, eğlenceli bir oyun oynayalım ha.
Ben bir şey söyleyeyim, canın sıkıldı galiba.
Evet oğlum, ben bu eziyet, ben yemek yiyemedim.
Tamam, Jenga oynayak mı?
Evet hadi Jenga oynamaya geçelim.
Hadi bakayım.
Geç. Evet, Jenga'mız geldi.
Evet, yeni bir yarışmayla baş başayız.
Aynen.
Bir şey diyeceğim. Hani biz gerçekten de üç kız kardeş olsaydık, kavgalarımız nasıl olurdu mesela? Tırnaklarımız takalı.
Saçını başını olur.
Hı,
Ya bunların bu videodaki şu kızsal taktikleri artık beni baydı. Yeter artık.
Hayır. Hayır, bir dakika, şuraya bir parantez açıyorum. Şuraya. Bu arada çok güzel kaşın, kaşınan yeri kaşıyorsun.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Kulağıma elini sokma.
Kardeş. Ya bak döveyim seni, salak mısın?
Evet salak.
Yeter lan yeter! İlk kim başlıyor?
Büyük ablamdan başlasın.
Büyük ablanız olarak ben başlıyorum. Ortanca abla, bir de küçük ablamız. İlk ben başlıyorum.
İlk sen başlıyorsun. Tek bir taneyle dokunacaksın.
Dokun.
Tamam, dokunduğum yeri çekeceğim. Oo bak bir şey diyeyim mi? Mükemmel geliyor. Bıraktım.
İki el kullanma var mı?
Tek el Ahmet. İki el kullanabilirsin, tamam.
Sen sinince bir daha tatlı oluyorsun bebeğim. Oha.
Bitti, dokundun.
Eyda dokundun ona. Bitti.
İyi tamam.
Bittin, dokundun ona.
Abi dokundu.
Dokunduğumu alıyorum.
Tamam dokun.
O değil.
Lan dokun.
Yalan söylüyor bu arada, o değil.
Üstteki bak ya. <laughs> Abi şu şu.
Ahmet seni oradan gördü hadi. Ya Musa'cığım bak. Ona dokundun, al onu ha. Onu nasıl çıkaracaksın oradan sen? Öyle vura vura saatlerce çıkaracak mı? Helal lan.
Çok iyi Jenga oynarım.
Bu tırnaklarla çok iyi Jenga oynanıyor harbiden ha.
Ama arkadaşlar gerçekten de aşkolar sözünü tutar.
Şimdi bak. Abi her şey mübahtır dedi. Zor mu?
<laughs> Doğru bebeğim.
Doğru mu duydum? Bekleyin şimdi. Bak ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu söz de bana özel. İyi bakın şimdi.
Bak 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 Ahmet'e bak. Tırnak kullanmıyor, görüyor musun?
Bence tırnak kullanmaman bir hata.
Kardeşim bir dakika.
Ahmet sen nasıl bir şey taş eline attın? Yıkılsın da ben bir göreyim.
Ahmet yıkılacak bu arada.
Hadi. Oo, şimdi top bana mı patladı?
Ahmet şunu düzelt, adam akıllı düzelt.
Gel.
Düzeltmiyorum kardeşim, al şunu. Elleme.
Elleme!
Allah.
Tamam bir dakika ben alıyorum. Şu taktik güzelmiş, Ahmet'in taktiği, onu kullanacağım. Hadi hadi. Aa dokundun ona, dokundun ona.
Dokunmadım.
Dokundun, dokundun bak. Bak böyle.
Bir saniye, bir dakika.
Bak ufak bir gıdıkladım.
Bir dakika. İnsanlar izliyor bunu, biliyorsunuz değil mi? Biliyorsunuz değil mi?
May maymunlar izlemiyor.
Zoo, Zoo Park izlemiyor bu videoyu.
Al onu. Aha ona mı dokundun? Ay seni gidi hınzır.
Aa bak bir tane.
Seni gidi fındık kıran.
Elini çek. Elini çek. Ona nasıl tutuyorum?
Abi yardım edeceğim bak sonra düşecek, ben ben abimde sayarım. Ben... Ne yapıyor? Ama bana şimdi bende düşecek o.
Tamam.
Al.
Kardeşim bak. Bak bu like atan, abone olanlar gelsin.
Hadi hızlı ol.
Bir dakika koku almam lazım, koku neyim var. Bir dakika abi koklamam lazım, hissedemiyorum tam. Aa buldum kardeşim.
Gel buraya gel.
Susun.
Aha dokundun. Dokundun Ahmet, dokundun buna gel.
Abi Musa Ahmet okumuştu. Ben saymam.
Ahmet bana dokun.
Bir dakika bir şey söyleyeyim. Musa Ahmet şöyle okudu. Niye?
Tamam hadi bir tane hakkım var hadi.
Tamam hadi hadi Ahmet. Ne ağladın ya?
Babalar sözünü tutar. <laughs>
Bende sıra değil mi?
Hadi bakayım.
Hadi.
Yıkıl yıkıl. İyi bak bak tek tek hamleyle bak.
Vay.
Devam devam et. Hadi Musa.
Vallahi yumruğu koy.
Su kodumu zıngılatırım.
Yanımda bir tane şempanze.
Abi dokunuyor.
Ama ama
Harbiden Musa yokluyorsun ya.
Abi ben mi yapacağım öyle? Bana ne?
arkadaşlar.
Al.
Daha bak ona dokundun, onu çek, onu çek, onu çek, onu çek,
Aa onu çekmez. Abi vallahi
Tamam tamam
onu çek,
ben saymıyorum ya.
tamam tamam.
Ben saymıyorum.
onu çek.
Ben dokunacağım.
Yokluyor Musa, ne yapıyorsun ya? Ya bak pezevenklik yapma ya. Onu hissettin sen boş olduğunu.
Öyle.
Yık, inşallah yıkılır da ben de gülerim.
Öyle bir
Baktı yüzüme giderken.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Şu şu taşı kaldırmadan bir YouTube alemine bir racon keselim hadi.
Abi bir dur ya.
Herkes parmağını şöyle yapıyor. Biliyoruz. Herkesin içeriklerimizi aldığını biliyoruz. Ama aşko bunu unutma. Tırnağı uzun, uzun olan kazanır.
<laughs>
Ne alaka, ne alaka?
Aldın mı onu? Yardımcı olayım mı sana?
Almıyorum onu. Yok bırak.
Al yardımcı oluyorum daha ne yapayım ben? Ben, ben nasıl?
Abi düşüyor abi. Kur'an çarptı düşüyor.
Hayır korkak alıştırma kendini.
Abi.
Çek şunu bitsin iş. Çek şunu, korkak alıştırma artık yani.
Ver şunu.
Sıra sana gelecek.
Bak böyle bak bir çek elini. Çok korkak alıştırıyorsunuz kendinizi ya. Siz nasıl delikanlı ablalarsınız, yapmayın. Abi korkak alıştırma kendini. Çık şuradan. Korkanın bitti.
Tamam şey sen hadi yap bakayım.
Gördün mü?
<laughs> Hata
Bak korkmayacağım bak direkt böyle. Bu tuttun ya bunu.
İyi bak.
Çek bitsin.
Şöyle
Bu, bu profesyonel, profesyonel.
Vay.
Alıyorsun bunu çat bırakıyorsun buraya, bitti. Hadi hızlı seri, bu saatten sonra seri.
Şu an
Musa ee! Çek şunu lan. Al onu, al onu, al oradan. Yardımcı oldum sana, al.
Abi ne
abi abartma.
Sık onu.
yapıyorsun sen?
Hadi, hadi, hadi. Dokunun, alsın. Çek onu, korkma ya. Bak senin için bir tane çekiyorum.
Abi bekle.
İyi izle, iyi izle, iyi izle. Bak senin için bir tane alıyorum.
Abi.
<laughs> Yıkıldı.
Çok korkak alıştırıyorsunuz kendinizi.
Evet arkadaşlar, Jenga oyunumuzun kaybedeni sen mi oldun?
Ahmet oldu, Ahmet yeni çektim.
Abi.
<laughs> Bak bir şey diyeyim, oyun oynamak beni çok sardı. Bir tane daha oyun oynayalım mı?
Ne?
Oynayalım.
Ha? Oynayalım mı oynamayalım mı? Cevap verin.
O ne işte ne?
Ha tamam, geç burayı. Bir diğer oyuna geçelim.
Geç.
Geç. Bu tırnaklarla basket oynadık, yemek yedik, Jenga'mızı oynadık.
Say bakayım bir daha. Nasıl sayıyorsun?
Ya yeter artık bunları şu şu saçma sapan.
Böyle.
Günlük hayatta şu kullandığımız telefonlarla yazı yazabilecek miyiz? Onun testini yapacağız. Herkes not defterini açsın. Not defterinizi açın. Yazacağımız cümle şu. M iki B kanalına abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın ve bu videoyu beğenin.
Tamam.
üç, iki, bir. Abone.
Ben bu arada böyle yazıyorum.
Bitirdim. Bitirdim.
Nasıl yaptın lan?
<laughs>
Oğlum M iki B kanalına da kaldım ben. Sizin tüküreceğim.
Bakayım Ahmet doğru mu yazdım? M iki B kanalı...
Abone olmayı unut.
Ahmet gerizekalısına bak. M iki B kanalında beğenip abone olmayı unutmayın. <laughs> Oğlum böyle bir şey yazdırmadım ki ben.
M iki B kanalına abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın.
Heee, sesli salak.
Ay.
Bir şey değil mi? Teknolojinin nimetinden faydalanma zekice bir hareket.
Öyle öyle nimetlerinden hep faydalanır. Okey, kazanan sensin abi, kaydı durdurun.
Şimdi bu bölümün, bu yarışmanın kazananı benim. Ben senin taktiği gösterdim Musa'nın bak. Taktik direkt şu parmağının dışıyla yaz bak, anladın mı? Tık tık tık. Neyse.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim. Ben birisiyle WhatsApp'ta kavga etsem ve şu tırnaklar elimde olsa kriz geçiririm.
Bu bir kız olsa tırnak mırnak dinlemez direkt tak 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 bunlarla yazar.
Tak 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 tak.
Ya biz bir nevi bu videoda bunu deneyimledik, anladın mı?
Evet.
Abi söyleyeceğim.
Heh.
Şimdi dünyanın en uzun tırnaklı kadın nasıl yaşıyor?
Onu hiç bilmiyorum bak. iki metre tırnak uzatmış mesela.
Evet.
Bu arada tırnak demişken ne yapalım biliyor musun tırnaklarla? M iki Family'ye bir A S M R yapalım. Hadi A S M R seansına geçelim.
G A S M R M iki B.
Geç.
Arkadaşlar bu üç tane çıtırın A S M R videosuna hoş geldiniz. Birazdan sizleri güzel bir şekilde rahatlatacağım.
Bak bak bak. Ses ol.
Bir sessiz ol.
Lan sus lan!
Tamam, çok canı çekti, yaptın Allah aşkına.
Al al.
Hayatında ilk defa bir şeyi bu kadar çok istedi. Tamam yapsın yapsın.
Allah için bir tane sen yap. Tamam tamam bu, bu aslında çok kötü yerlere gidiyor. Allah sizin belanızı ya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Bekle bak. Bir, bir, bir tane sus, ses ol ses.
Arkadaşlar.
Tamam Ahmet. Tamam yeter. Lan yeter. Lan yeter lan. Evet.
Arkadaşlar ben şu uzunluğa...
Abi yanıyorum söndürün.
Ya senin ben radyo... Sürekli şarkı söylüyor. Yanında bir tane radyo var ya. Arkadaşlar.
Günlük hayattan bir şey yapalım. Diyelim ki bozuk paraların yere düştü. Nasıl toplayacaksın?
Duş. Duş nasıl alacağım?
Duş mu? Hemen seni bir duşa sokalım. Hadi kalk.
Ana taciz suç mu ya? Eğer ki bu videoyu çok severseniz bu uzun tırnakların daha uzun bir hali gelir ve videonun içinde daha çok şeyler yaparız.
Görmüş olduğunuz gibi masanın üstünde toplamda on yedi adet bir lira var. En fazla parayı toplayan kazanır. Şunları alacağız. E, avucumuzun içine koyacağız, tamam mı? O şekilde. Bir avucuna tutacaksın.
Tamam okey, hazırım ben.
Okey hadi gel. Tırnağın çıktı.
Bir şey söyleyeyim, bir tane parmağım özgürlüğüne kavuştu galiba.
<laughs>
Ciddiyim bak. Aa parmağım varmış lan.
Musa'nın şöyle tırnağı çıktı bakın.
Parmağım varmış.
üç, iki, bir. Nasıl alıyor lan öyle?
Oğlum nasıl?
Ahmet bu işin piri olmuş. <laughs> Oha! Oha! Ahmet'e bak. Oha! Oğlum nasıl alıyor? Oğlum para, para kal.
Ahmet'e bak. O sanki Ahmet kırk yıldır bu tırnaklarla yaşıyor gibi.
iki, dört, altı T L topladım.
Ben sayıyorum.
Bir şey değil mi? Aranızdaki en gay Ahmet'miş. Bu ne oğlum? <laughs> Nasıl topladı onları ya?
Sayıyorum.
Bilmiyorum, ben hiç toplayamadım. Siz nasıl topladınız öyle?
altı tane topladım ben.
Ben sayayım abi.
Say say.
on bir tane.
Abi bir şey diyeceğim.
altı tane ben sıfır.
Oğlum siz nasıl para gözsünüz ya?
Hayır, ben Ahmet'e şaşırdım. Benim nasıl oluyor bu kadar hızlı?
Abi sen nasıl alıyordun? Ben bir şey diyeyim mi? Ben alamadım. Ben bir şey diyeyim. Ben bunu aldım bu tırnaklarla. Şu tırnakları artık çıkartır mısınız lütfen? Aa!
Abi bu ne?
Vallahi acıyor. Aa! Aa! Aa acıyor. Acıyor, acıyor. Ben böyle devam edeceğim hayatıma. <laughs> Yok istemiyorum.
Aa!
Bu kızlar nasıl takıp çıkartıyor bu tırnakları ya?
Allah ne olur.
Aa!
Hayır.
Ah, ellerim. Aa! Aa!
A few moments later.
Allah kimseyi takma tırnakla sınamasın.
Ben bu arada gerçekten de tırnaklarımı hissettiğim için çok mutluyum.
Biliyor musun? Şuraya bak, bunlar bunlar bizim hayatımızı kararttı. Bunlar ne böyle?
Oğlum bu neymiş ya? Şöyle bir şey demek istiyorum ben. Bu kadar uzunlukta her kız takmıyor bir kere takma tırnak.
Evet ya. Kanala.
Sadece bu kadar uzunlukta takıyorsa bir kız, ne bileyim, eziyet ediyor bence kendini.
Bence de ben onu deneyimledim ya.
Gerçekten.
Bir tık eziyet gibi. Neyse evet, bu videomuz bu şekildeydi. Eğer ki bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Bu üç tane çıtırı da Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu oluruz. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla.
Güle
Abi bir
Güle güle.
güle. Bye bye.
dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Habersin.
Bir söyleyeceğim. Kim yendi bu yarışı harbiden?
Sen yendin.
Ha?
Sen yendin.
Abi siz söylüyorum. Sen yendin.
Tebrik ediyorum. Sen bu videoda çok iyiydin. Sen kırk yıldır tırnakları takıyorsun gibi. Çok iyiydin bu videoda.
Ya.
Evet, bir dahaki videoda görüşürüz.
<laughs> Ahmet tırnaklarıyla övünüyor. <laughs> Uzun tırnakları kullandığı için övünüyor.
Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Ver abi, onu satarım.
Kaça satacağım?
bir liraya satarım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.
As
Fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better.